Herkese merhabalar arkadaşlar. Garanti bir ritüelle yine karşınızdayım. Defne yaprağı birçok kültürde refah ve iyi şansla ilişkilendirilmiş. Özellikle zenginliği ve bolluğu çektiği de kanıtlanmıştır. Peki defne yaprakları gerçekten parayı çekecek mi? Evet, çekim yasasına inanıyorsanız para size kesinlikle gelecek. İhtiyacım olan sekiz adet defne yaprağıydı. Neden sekiz olduğunu söylemek gerekirse, E, numerolojide sekiz servet, e, maddi mal varlık, e, kariyer, güç, zirveyi temsil ediyor. Aynı zamanda şekil olarak baktığımızda da bir e, sonsuzluk sembolünü barındırıyor. Onun için defne yaprağı sayımız sekiz olacak. Evet, e, paranın rengi mor arkadaşlar. O yüzden küçük bir mor kartonumuz olacak. E, siz defne yaprağınızın boyutuna göre kesebilirsiniz. Ben kendi defne yapraklarımın boyutuna göre ayarladım. Hiçbir zaman hiçbir şeyi tek bırakmıyorum. O yüzden yapraklarımı da çift olarak asacağım. Eğer evinizde de tek parçalar varsa ya çiftleyin ya da onları evinizden uzaklaştırın. Bolluk bereket için bu çok önemli. Şimdi öncelikle hem zihin hem bedenimiz üzerinde sakinleştirici ve topraklayıcı etkisi de olduğu için ben başlarken bir adet defne yaprağını yaktım. Aynı zamanda evimizdeki kötü enerjileri de uzaklaştırıyor, tıpkı adaçayı gibi. Şimdi gözlerim kapalı, iki üç dakika o doğal esansiyel kokusunu içime çekiyorum. Bu hem stres kaygıyı azaltıyor hem de enerjimin, niyetimin odaklanmasını sağlıyor. Şimdi benimle birlikte şu olumlamaları tekrarlayabilirsiniz. Birkaç defa tekrarlayabilirsiniz. Kendimi para, refah ve bolluk için yeni fırsatlara ve olasılıklara açıyorum. Kendimi para, refah ve bolluk için yeni fırsatlara ve olasılıklara açıyorum. Kendimi para, refah ve bolluk için yeni fırsatlara ve olasılıklara açıyorum. Bu ritüeli yaparken e, soru işaretleriniz olursa, inancınız eksikse tabii ki hiçbir sonuç alamayacaksınız. O yüzden düşüncelerimizi ve inançlarımızı sadece olumluya odaklayıp olmasını istediğiniz şeylere yoğunlaşın. Her ritüelde bu gerekli. Çekim yasasını çalıştırmak için de bu gerekli. Şimdi e, defne yapraklarımın arka yüzüne isteklerimi çizebilirim ya da yazabilirim.
Bu yazdıklarınız tamamen sizin isteğinize kalmış. Mesela e, anahtar çizdim. Bu anahtarla neyi açmak istiyorsunuz? Bunu düşünebilirsiniz. İşte banka hesabımda olmasını istediğim parayı yazıyorum. İşte cüzdanımda olmasını istediğim parayı yazıyorum. E, bu şekilde bütün isteklerinizi yazabilirsiniz ya da işte e, resim olarak e, çizebilirsiniz. Yaprağımın birine e, para mıknatısı için sayı sekanslarını yazdım. beş iki sıfır yedi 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 dokuz iki bir üç bir dört sıfır gelir artış sekansı, mucize sekansı, para sekansı. Bir tanesine onları yazıyoruz. Şimdi kartonumu alacağım ve kartonumun tam ortasına bir tane sonsuzluk sembolü çizeceğim. Önce bir kurşun kalemle çizdim. Daha sonra bunu belirginleştirip büyütüyorum. Şimdi e, kartonumu ufak delikler açacağım. Her birinde mavi bir iple bağlıyorum. Mavi şans, başarı. E, bu arada dikkat etmemiz gereken şeyler de yazdıklarımızın hepsi defne yaprağının arkasında kalacak. Buraya her baktığımızda sonsuzluk işaretini, aynı zamanda sekiz olduğunu da bilelim. E, sonsuz bir para akışı olduğunu, her zaman maddi bolluk içinde olduğumuzu da imgeleyelim. Evet, bu şekilde hazırladık arkadaşlar. Şimdi neyi çekmek istiyorsunuz? Geliriniz ne kadar olsun? Neyi almak istiyorsunuz? Ne tarz bir evde yaşam sürmek istiyorsunuz? Hangi model arabaya binmek istiyorsunuz? Tatilde nerelere gitmek istiyorsunuz? Hepsini, her şeyi net bir şekilde ifade ederken kuşku, olumsuzluk asla katmayın ve e, olmuş gibi hayal edin. Ne zaman, nereden, nasıl olacağı konusunda da endişelenmeyin. Çünkü ritüellerin en büyük aslında püf noktası bu. Yapın ve teslim edin. Sadece e, olacağına inanın. Çok kısa sürede dönüşümler almaya başlayacaksınız. Deneyimlerinizi de yorumlarda paylaşabilirsiniz. Şimdi tabii ki son olarak ne diyoruz? Her şey e, Yaradan'ın elinde. Rızkı veren tabii ki Allah. Biz sadece niyetimizi yapıyoruz. E, Esma-i Hüsnaların gücüne çok fazla inanıyorum ve benim hayatımda çok şükür çok fazla yer alıyor. Evet, sayı sekanslarını ekledik. Onun dışında tabii ki şu e, esmaları da ben bir dört köşeye yazıyorum ki en azından bunu gördüğünüzde de e, zikretmeniz gerektiğini de fark etmiş olursunuz. Ya Gani, Ya Muni, herhangi boşlukları yazabilirsiniz. Ya Rezzak, Ya Vehhab. Özellikle bolluk bereket günlerinde benim en sık zikrettiğim Esma, Esma-i Hüsnalar. Ee, şimdi son olarak iplerimizi bağlarken ya da sonrasında da asarken şu olumlamaları da tekrar ederseniz gayet iyi olur. Bu ritüelimizi, e, panoyu daha doğrusu mutfağa asıyoruz. E, ben kapı üzerine uygun buluyorum. Her kim girerse bereketiyle girsin, kim çıkarsa e, bir çöp dahi çıksa e, bereketiyle çıksın diye. Bu söylediğim, düşündüğüm her şeyi de kodluyorum arkadaşlar. En önemlisi bu. E, şimdiden herkes için hayırlı ve bol bereketli olsun. Şunu her zaman belirtiyorum. Gerçekliğine, doğruluğuna e, inanmadığım hiçbir şeyi paylaşmıyorum. Bunu da senede bir kere yapıyorum. Tıpkı diğer ritüellerimi kendime uyguladığım, yaşadığım ve benimle birlikte yapan arkadaşların da evet gerçekleşti dediği e, ritüellerden biri bu. E, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.